Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafana Göre TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk videomu duyuruyla başlamak istedim. Arkadaşlar şimdi ilk bir video çekme sıkıntısıyla ilgili konuşacağım. Aslında sıkıntı değil de arkadaşlar şimdi şu an şöyle çekiyorum gördüğünüz gibi. Zaten başlarken gördünüz videoyu başlatırken. Arkadaşlar şimdi Hunger Games zaten 10 dakika falan sürüyor. O yüzden Hunger Games'i yani şöyle çekemiyorum nedense. Çünkü uzun oluyor. Kapanıyor kendi. Arkadaşlar o yüzden yani güzel bir video programı biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar yani kısacası ben şöyle yapacağım. Telefonla uzun videoları, kısa videoları da şöyle çekeceğim. Mesela parkurları falan şöyle çekmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi zaten küçük bir parkur hazırladım ben. Yani duyuru yaparken canınız sıkılmasın diye oraya atlamıştım abi ya ben. Neyse dur baştan başlayayım. Şuradan. Arkadaşlar bir de yani tek Minecraft çekmeyeceğim. Yani siz yorumlara yazın hangi oyunları yani çekmenizi, hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın. Dilim döndü lan. Yani istediğiniz oyunları çekerim, paralı olsun falan. Arkadaşlar Survivor Craft çekimi onu yani yorumlara yazın. Çünkü ben seviyorum yani. Çekebilirim onu. Hatta gelir ya onu çekerim ben. Yani öyle arkadaşlar yani Modern Combat falan da çekerim. Yani onları tam şimdi söyleyemem de net olarak. Yani öyle arkadaşlar. Yani sizin de istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın dediğim gibi ve video çekme programı varsa lütfen yorumlara yazın az önce söylediğim gibi. Ya şurayı az önce geçiyordum. Bak hep düşüyorum artık ya, dur dur. Bak kolay parkur dedik. Üf, Allah Allah. Dur abi geçeceğim. Heh, tamam. Buralar kolay diyeceğim, kesin düşeceğim. Ha, düşmedim, tamam. Arkadaşlar bu video böyleydi yani duyuru videosu olarak. Böyle bir video ile başlamak istedim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Bay bay.